Çekil ayağımın altından. Ezmeyeyim seni böcek gibi.
Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce oğlum Yahya, işte beklediğimiz Halil İbrahim bu diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve sonraki bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Hudutsuz Sevda'da yeni bölümden ilk fragman yayınlandı ve bu fragman bir sonraki bölümden son sahne gibiydi. Tam olarak fragman diyemeyiz. Halil İbrahim'den bu kadarını beklemiyorduk. Ancak Halil İbrahim düşmanın sürekli söz verip sözünü tutmamasından çok sıkıldı ve bu sefer Halil İbrahim sözünden döndü. Ancak Halil İbrahim'in sözünden dönüşü öyle diğerlerinin sözünden dönüşü gibi basit değildi ve Halil İbrahim herkesi taradı. Peki burada vurulan olacak mı? Gelelim bu sorunun cevabına. Ben bu saldırıda kimsenin vurulmayacağını, Halil İbrahim'in bunu gözdağı vermek amacıyla yaptığını düşünüyorum. Ancak bu saldırının ardından düşman da Halil İbrahim'in ne kadar ciddi olduğunun farkına varacak ve bundan sonra ona göre planlar yapacak. Ben İskender'le Gürcü Kemal'in daha fazla Halil İbrahim'e cephe alacaklarını düşünmüyorum. Muhtemelen bu iki karakter Halil İbrahim'le anlaşmak ve orta yolu bulmak isteyeceklerdir. Ancak Cengiz ve Kaan için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Cengiz tıpkı Kaan gibi çok fevri bir karakter ve dizimizin yeni bölümünde hem Cengiz'in hem de Kaan'ın Halil İbrahim'e yönelik planlarını göreceğiz. Halil İbrahim tabii ki de durmayacak ve düşmanın üzerine gitmeye devam edecek. Öte yandan bu süreçte Zeynep'in hafızasının da yerine geleceğini ve bu hafıza kaybı mevzusunun çok uzatılmayacağını düşünüyorum. Biz dizimizde aksiyon dolu sahneler ve Halil İbrahim'in düşmanları alt etmesini istiyoruz. Zeynep'in hafıza kaybı, Didem, Kaan gibi klişe senaryolar dizimizden bizleri uzaklaştırıyor. Umarız senaristler bu düşüncelerimizi dikkate alır. Öte yandan bu Kaan'la Didem meselesi de çok uzatıldı. Ben çok geçmeden hem Didem mevzusunun çözüme kavuşacağını hem de Kaan mevzusunun çözüme kavuşacağını düşünüyorum. Önce Kaan'ın vedasını, ardından da Didem'in vedasını göreceğiz ve böylece Halil İbrahim'le Zeynep aşkının önü açılmış olacak. Öte yandan dizimizin gelecek bölümlerde daha da derinleşeceğini, önce vedaların olacağını, ardından da dizimize önemli isimlerin dahil olup dizimizin gidişatını değiştireceğini düşünüyorum. Peki yeni bölümle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Ayrıca yeni gelecek analizleri kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.